Ölümden sonra aşamalar. Bir kabir vardır, sonra hesap vardır, sura üflenecek. İki defa sura üflenecek. Bir, bütün canlıların ölümüyle ilgili bir sura üflenme var. İki, tekrar hesap için dirilmek için sura üflenme var. Hayvanlar mesela. Hayvanlar öldükten sonra mahşer günü hesaba gelecekler mi? Gelecekler. Bizimle hesaplaşacaklar. Bir köpeğe dövdün ya, o köpekle hesaplaşacaksın. İyi de köpek sevabı ne yapacak? Köpek sevabı bir şey yapmayacak. Köpeğe cehennem yok. Ama köpek dünyada ona işkence edenin ahirette aynı işkencenin daha ağır azabına uğradığını o köpek görecek. Mesela bir kediye kötülük ettiniz. Bir hayvana eziyet ettiniz. O hayvanla hesaplaşacaksınız. Allah o hayvanla nasıl helalleşeceksin? Helalleşmez ki hayvan. Yani öldükten sonra bir hayvanla nasıl helalleşirsin? Hadi konu komşuyla helalleşirsin. Ya babam sana bağırdıydı. Annem senin canını yaktıydı. Kaynanasına kötü davrandıydı. Yalvarırsın, yakarırsın. 3 kuruş para verir, anlaşırsın. Peki dövdüğün köpekle nasıl helalleşeceksin? Helalleşemezsin. Ahirette Allah sizi karşılaştıracak. İkinizi de diriltecek. O köpek görecek ki Allah adaletli. O köpek bilecek ki onu dövdüğü gibi Allah da ona azap ediyor. Yoksa köpeğe bir derece merece yok. Değerli kardeşlerim, hesap var. Bir hanım kızımız sordu ya, ölümden sonra aşamalar. Bir kabir var, ya azap var ya mükafat var. Ne mükafat var ne azap var. Anlatacağız. Mükafat ne, azap ne? Sual, hesap, sırat köprüsü, bunların hepsi hak. Amel defteri mesela dağıtılırken sağdan mı gelecek, soldan mı gelecek? Heyecan, aklımız duracak. Çünkü sağdan gelen işaret iyidir. Soldan gelenin işareti kötüdür. O anda ne kadar soluk soluğa kalacağız. İmtihan sonuçları açıklanır gibi. Allah sağımızdan amel defterimizi almayı nasip etsin. Ve kardeşlerim, cennete giriş var. Cennete veya cehenneme. Sırat köprüsünün geçilmesi emredilecek. Cehennemlikler köprüyü geçemeyecek ve düşecekler.
Cennetlikler köprüyü geçecekler. Köprüyü geçmek de aşama aşama. Herkes aynı derecede geçmeyecek. Şimşek gibi hızla roketle geçenler olacak. Bisikletle geçenler olacak. Sürünerek yavaş yavaş geçenler olacak. 3000 yıllık yol diyor. 3000 yıl. Ya cennetliksin dedi Allah. Cennete girmek için 3000 yıl cehennem kazanının üstünde sürüne sürüne geçeceksin. Peki bu kadar kötü olmaya değer mi bu dünya? Bu kadar bencil olmaya, bu kadar kibirli olmaya değer mi? Vallahi bunlar başımıza gelecek, billahi bunlar başımıza gelecek. Bakalım nasıl olacak, ne olacak bilmiyoruz. Hangimiz nasıl olacak bilmiyoruz. Yani kimi rüzgar gibi geçecek, kimi ışık hızıyla geçecek. Allah'ım şimşek gibi geçmeyi cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, sorularımıza devam edeceğiz. Kefen niye beyazdır? Başka renkten kefen olmaz mı? Hazreti Ebu Bekir'in vefatı. Çocuklar ve kadınlar cenaze namazı kılabilir mi? Ölüler yakınların ölülerin ruhları dünya evlerine gelir mi? Ruh kabirde mi, semada mı? Kimlerin cenaze namazı kılınmaz? Ve daha nice ahirete kalan günahların durumu, ölenin borçları, dinimizde kabir azabı, hepsini konuşacağız. Kısa bir aranın ardından Kanal 7'de sohbetimiz devam edecek inşallah. Sevgili seyirciler, kıymetli kardeşlerim, Kanal 7 ekranlarında Önden Gidenler devam ediyor. Ölümü konuşuyoruz. Ölüm, ölüm sonrası hayatımız. Bu bizim hayatımız. Yani şu anda nasıl yaşıyorsak bu bir hayatsa, öldüğümüz andan itibaren de bir hayat var ve onu da bilmek zorundayız. Ona göre tedbirli yaşamak, Allah'ın emirlerine dikkat ederek yaşamak, ona göre davranmak bizim üstümüze düşen, en azından nasihat olur diye. Kıymetli kardeşlerim, bir kardeşimiz sordu demin, ölümü istemek günah mıdır? Evet, ölümü istemeyin diyor Peygamberimiz. Ölümü istemeyin. Ölüm istenmez. İsterse hasta olsun insan, İsterse yaşlı olsun. Hasta bir insan, acıları olsa, sızıları olsa, yaralı olsa, ya ölsem de kurtulsam dese günaha girer. Ama Allah'ım, Ya Rabbi, bu acılarıma karşılık sen ahirette derecemi arttır. Sana sığınıyorum, acılarımı hafiflet. Allah'ım ne olur hakkımda hayırlı olanı nasip et. Ölüm hayırlıysa ölümü, yaşamam hayırlıysa yaşamayı benim için nasip et ya Rabbi diye Allah'a böyle dua edilir. Yoksa sadece ölümü istemek kul için günahtır. Niye? Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz buyuruyor ki ölümü istemeyin. Zira Eğer kötü bir insansa ölümü isteyerek kötü olarak ölmeyi kabullenmiş olur. Halbuki tevbe etmek mümkün. Ölümü isteme ki tevbe etme imkanın olsun. Sonradan namazına başlarsın, tevbe edersin, yalan söylemezsin, günah işlemezsin, önceki günahlarını affetmeye çalışırsın. Ne kadar uzun yaşarsan o kadar senin karına olur. Eğer iyi biriysen, Allah'tan korkan biriysen derecen artmaya devam eder. Yani Müslümanın ecelini öne almaya çalışması, çünkü biz bilmiyoruz. Ölümü istemek nedir? Ne zaman öleceğimizi bilmediğimiz için Allah'ın işine karışmak. Ya Rabbi senin katında belki 10 yıl sonra öleceğim ama beni şimdi öldür demek. Ecelimi öne al demektir bu. Dolayısıyla biz Allah'tan Allah'a ait olanı isteyeceğiz. Allah'ım benim için hangisi hayırlıysa, hangisi benim için daha iyiyse, ölmem benim için hayırlıysa ölümü, yaşamam benim için hayırlıysa hayatı bana nasip et ya Rabbi diye Allah'a böyle dua edeceğiz. Ölü için yas tutanların sesli ağlamasının ölüye zararı var mıdır? Evet vardır. Bağıra çağıra ağırlamak, dövüne dövüne ağıt yakmak günahtır. Ve ölü bundan azap görür, canı yanar. Niye? Halbuki ölünün günahı değil o. Yaşayanların suçu. Yani Cenab-ı Hak, şöyle kardeşlerim, bir sahur programı öncesi bir misafir seyirci sormuştu, hatırlıyorum. 17 yaşında kızı ölmüş kanserden. Sahur programına gelmişti bir bayan anne kardeşimiz. Dedi ki hocam dayanamıyorum. Çok böyle yani işte kaç ay olmuşsa çok ağlıyorum. Her gün mezarına gidiyorum. Sonra işte saçımı başımı yolduğum oluyor bazen dayanamayınca. Çok seviyordum çünkü kızımı. Hakikaten 17 yaşında da bir kız çocuğunun ölmesi acı bir şey, zor bir imtihan. Allah kimsenin başına vermesin. Allah böyle bir musibete, başına böyle acı haller gelen kardeşlerimize de Allah dayanma gücü versin. Zor, zor yani. Buradan söylemekle olmaz. Ama kardeşlerim, o kardeşimize şunu söyledim. Bakın, evet, evladınızdır, insanın yüreği yanar, insanın içi acır. Ama Allah kendinden çok kimsenin sevilmesini istemez. Bir Müslüman en çok kimi sevecek? Allah'ı sevecek. Bizi yaratan Allah. O kızım diye kucağına aldığın yavrunu sana evlat olarak veren Allah. Onun saçını sarı yapan Allah, gözünü mavi yapan Allah, kahverengi yapan Allah. Onu sana sevdiren, içine o muhabbeti, o yakınlığı veren Allah. Bütün bunları veren Allah olduğu halde. Mesela bu şuna benzer. Benzetmek gibi olmasın, aman yanlış anlaşılmasın. Çocuğunuz bir bebeği çok seviyor. Siz baba olarak o bebeği aldınız. Çocuk bebeği mi çok sevmesi lazım yoksa o bebeği ona alan babasını mı çok sevmesi lazım? Tabii ki babasını sevecek. Bebeği de sever insan. Çocuk sever, çocuk kısmı. Ama yaş ilerleyip akıl baliğ olduğunda anlar ki bana o bebeği almak için gece gündüz gidip fabrikalarda nöbetçilik yapan, ağır işlerin altında çalışan, çimentoları kamyonlardan indirip çalışan babam bana işte istediğimi alıyordu, elbisemi alıyordu, ayakkabı alıyordu. İnsan anasını babasını çok sever. Anayı babayı sevdiğinden daha çok sevmeli bir Müslüman Allah'ı sevmeli. Dolayısıyla Allah'tan fazla kimse sevilmez. Öldü, babam öldü. Tabii ki Allah 3 gün insanın demek ki idrakı, aklı, melekeleri 3 gün ağır travma yaşayabilir. Çünkü taziye 3 gündür. İslam'da başsağlığı dilemek 3 gündür. 3 günden sonra başsağlığı dilenmez İslam'da. Niye? Kardeşlerim, onun acısının canlı kalmasını sağlarsınız. Ona artık normal insan muamelesi yapacaksınız. Yoksa o hep o ölünün acısıyla kalır. Eğer arkadaşsan, eğer komşuysan, eğer akrabaysan onu 3 gün içinde ziyaret edeceksin. Sen gitme, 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 hiç umursama. 3 ay sonra memlekete gidince ya Mehmet 3 ay önce baban öldüydü, başın sağ olsun. Hadi git şuradan. Üç kağıtçı seni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.